Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok bilinen bir motifin yapılışını ve birleştirme tekniğini göstereceğim arkadaşlar. Bir videoda ben çekmek istedim. Çünkü Hanım Dilendi motiflerinden şu anda biriktiriyorum. Harika bir hırka yapacağız beraber. Hem siparişimi tamamlamış olacağım ben istenilen birleştirme rengiyle, hem de motif örülüşü ve birleştirme videosunu önceden paylaşmak istedim sizlerle. Ben Alize Cotton Gold pamuklu 4 mevsim ipler kullanıyorum. Bunlarla beraber de artık örmekten <laughs> silinmiş olan 3 milimetrelik tığımı kullanacağım. Motifimiz 5 sıralı ama siz dilediğiniz sıra sayısı kadar motiflerinizi büyütebilmeniz mümkün. Ben şimdi 42 beden bir hırka çalışacağım için 5 sıra öreceğim. 6. sırasında da birleştirme rengiyle birleştireceğim. Benim için yeterli gelecek. O yüzden de siz hani hep motiflerde söylüyoruz Hanım Dilendi tekniğiyle büyütebilirsiniz diye. Hanım Dilendi tekniğinin tek özelliği gördüğümüz tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan yapmak. Bir dolu bir boş, bir dolu bir boş olarak Hanım Dilendi tekniği çalışacağız. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Motifimizi sihirli halkayla başlayacağım arkadaşlar. Rengimi alıyorum. Bu şekilde ipimi parmağıma doladım. İpim benden yana, bir tur bu şekilde atıyorum. Tığımı buradan takıyorum. Bir ilmek çıkarttım. Bir kere kilitledim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İlk zincirimle birlikte sihirli halkamın içerisine yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. İpimi artık şu şekilde biraz küçültebilirim. Ara geçişim 3 zincir. Tığıma doluyorum. 2 de çekebilirsiniz. Ben normalde 2 de çekiyorum. 3 de çekiyorum. Yani yaptığım işe göre zincir sayısını, köşe zincir sayısını çekiyorum. 3 tane zincir çektim. Sihirli halkamın içine batıyorum. Yine yan yana 3 tane ikili trabzan yapıp ikinci grubumu bu şekilde oluşturmuş olacağım. 2, yine sihirli halkanın içine battım. 3. Yine köşe dönüşüm için 3 zincir. Tığımın başına doluyorum ve sihirli halkamın içerisine yan yana 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle 3. grubumda oluşturmuş olacağım. 2, 3. Köşe dönüşüm yine 3 zincir. Son grubumu yapıyorum. 4 tane üçlü trabzan grubum olması gerekiyor. Yine batıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum yanına.
Evet, bu şekilde. Biraz daha indirelim. Yakından görünsün şöyle. Evet, 4 tane grubumu yaptım. Artık sihirli halkamın bakın şu şekilde ipini bu şekilde çekiyorum ve sihirli halkamın ortasını kapatıyorum. Çünkü ben ortada görünen o delikli dokuyu hiçbir motifimde sevmiyorum. O yüzden de sihirli halka kullanıyorum. Bunu zincir çekerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk yükseldiğim, pardon, burada da 3 tane zincirimi çekiyorum. İlk yükseldiğim zincirimin tepe noktasına batıyorum. Batıyorum. Bu ipimi de, arkada kalan ipimi de şu şekilde tığımın üstüne alıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve böyle kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Motifimin ilk sırasını bu şekilde hazırlamış oluyorum. İkinci sırada yine dilediğim renkten alacağım. 67 numara mum aşınını alıyorum. Bu ipimi bu şekilde yatırarak yürüteceğim. Buradaki köşe noktasından batıyorum. 3 zinciri köşe noktasından batıyorum. Yeni rengimi alıyorum. Şu ipi de şöyle tekrar bir çekelim. Bir kere kilitledim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Bu ipi de, beyaz ipi de şu şekilde alıyorum. Onu yürütmek adına siz dilerseniz yapmayabilirsiniz. Üstünü öreceğim için geliyorum köşe noktasına. Tekrar tutuyorum. Şu küçük kaldığı için elime gelmiyor. Neyse, şu şekilde yürütelim. Köşeye 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. İkinci grubunu dönüp geldiğimde yapacağım. Ben aralarda zincir çekmiyorum arkadaşlar. Ama siz dilerseniz aralarda birer tane zincir çekerseniz, benim elim orta gevşeklikte bir el olduğu için ben aralarda hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başına doluyorum. Tam bu noktada bir zincir çekebilirsiniz. Yandaki boşluğa atladım köşeye. Geliyorum önce 3 tane ikili trabzan. Köşe dönüşüm 3 zincir. Tığıma doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine batarak köşemin ikinci kanadı olan 3 tane ikili trabzanımı örüyorum. İplerimi bu şekilde de yürüterek gizleyeceğim. Evet, bu köşeyi oluşturdum. İlk kanadımı burada yaptım. Dönüp geldiğimde ikinci kanadını burada yapacağım. Tığıma doluyorum. Hemen karşıdaki köşe noktasına atladım. 3 tane ikili trabzan. Köşe dönüşüm 3 zincir. Tığımın başına doluyorum ve yine köşe noktama aynı yuvaya 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Hanım dilendi tekniğimiz budur arkadaşlar. Tığıma doladım, aynı boşluğa battım. 3 tane ikili trabzan, aralarda üçer zincir, bu şekilde Biraz daha şöyle kadar düzeltelim. Köşemi oluşturdum. Ben zincir çekmiyorum. Sizin kasma yaparsa arkadaşlar bir tane zincir çekersiniz karşıdaki boşluğa geçerken. Hemen köşeye geliyorum. 3 tane ikili trabzan. Köşe dönüşüm. 3 zincir. Tığıma doluyorum. Burada bu tarafa yatırdığım ipi biraz daha şöyle yatıracağım. Onu da burada gizlemek adına üstüne bu şekilde öreceğim. Şöyle yapalım. Şunu şuradan bir çıkartalım. Şöyle. Evet. Şöyle şimdi onu yürütelim. Köşeye tekrar 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşe noktamı oluşturmuş oluyorum. Başlarken tek kanadını yapmıştım. Şimdi tığıma doluyorum. Geliyorum burada. İkinci kanadını da aynı yuvaya batarak 3 tane ikili trabzan yaparak motifimin ikinci sırasında bu şekilde bitirmiş olacağım. 3 zincir. İlk yükseldiğim trabzan tepesine batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Sağlam olması adına bir de zincir çekiyorum. İkinci sıramı da bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Hep formülümüz aynı arkadaşlar. Hanım dilendi tekniğinle renkleri değiştiriyorum sadece. Şimdi geleceğim buradan herhangi bir rengimden alacağım. Mor kullanmak istiyorum. Renkler konusunda herhangi bir ayarlama yapmıyorum. Onu da şimdiden söyleyeyim. Renkleri önüme koyuyorum. O anda işte yani o ona gider mi bu ona gider mi diye de hiç düşünmüyorum açıkçası. Bir süre sonra zaten el alışkanlığı oluyor. Yıllardan beri ördüğümüz için. Geliyorum. Yeni rengimi alıyorum. Yine herhangi bir köşe noktasından tığımı batırıyorum. İpimi alıyorum. Bir kere kilitliyorum. Ben bu ipi de bu şekilde bir turda şöyle döndürüyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma doladım. Buradaki ipi de hemen tığıma doluyorum. Köşeye batıyorum. İkili trabzan, tığıma doluyorum. Tekrar köşeye yine batıyorum. Bir ikili trabzandan 3 tane ikili trabzan yaptım. Köşemin ilk kanadını oluşturdum. Dönüp geldiğimde ikinci kanadını yapacağım. Tığıma doluyorum. Hemen arada bakın bizim bir boşluğumuz oluştu. Hanım dilendi tekniğimiz neydi? Bir dolu bir boş. Geliyorum bu boşluğun içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Şimdi köşe noktasına geldim. Köşede ne yapıyorum? 3 tane ikili trabzan.
Köşe dönüşüm, 3 zincir, tığıma doluyorum ve yine aynı yuvanın içerisine köşe oluşturuyorum. 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Bakın burada boşluğumuz var. Hemen geliyorum buraya. 3 tane ikili trabzan. Eliniz çok sıkıysa arkadaşlar ben pamuklu bu koton iplerde 3 milimetrelik tığ kullanıyorum. Siz dilerseniz 3,5 milimetrelik tığ kullanabilirsiniz. Elinizin çünkü gevşekliğiyle sıkılığıyla çok alakalı. Kasma yaparsa dediğim gibi aralarda birer tane de zincir çekebilirsiniz. Ben çekmiyorum. Zincir çekersek nasıl yapacağız? Burada bir zincir çekeceğim. Tığıma dolayacağım. Köşe noktasına geçeceğim. Ama ben o bir zinciri çekmiyorum. Benim elim yeterli. Gevşeklikte, orta gevşeklikte. Ben köşeye geldim. Köşeye 3 tane ikili trabzan, köşe dönüşüm, 3 zincir, tığıma doluyorum ve yine aynı köşeye batıyorum. 3 tane daha ikili trabzan yaparak köşemi oluşturuyorum. Bu ipi de bu şekilde böyle yürüteceğim. Üçüncüyü de yapıyorum. Pardon. Evet, tığıma doladım. Bu ipi de bu şekilde yatırıyorum. Şimdi gördüm boşluk. Hemen geliyorum boşluğa. 3 tane ikili trabzan. Sıra sayımız yükseldikçe buradaki aradaki bu boşluklarda çoğalacak hanım dilendi tekniğinde. Tığıma doluyorum. Yine köşe noktama geldim. Şu ipi de şöyle tutuyorum. İçinin üstünü öreceğim çünkü köşeye ne yapıyordum? 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde motiflerim kalın tığlarla çalıştığınızda, yani 3,5 mm ya da 4 mm ile çalıştığınızda daha yumuş yumuş olacaktır motifleriniz. Benim 3 mm ile istediğim dokuyu, yumuşaklığı bana veriyor zaten. Tığıma doladım. Boş, son bir boşluğuma geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Başlarken ilk kanadını bu şekilde yapmıştım. Şimdi tığıma doluyorum. Yine aynı boşluğun içerisine batıyorum. 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşemin ikinci kanadına dönüp geldiğimde yapmış oluyorum. Köşe dönüşüm 3 zincirdi. 3 zincirimi çektim. İlk yaptığım trabzanın tepe noktasını bu şekilde batıyorum. Bir ilmek alıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Motifimin 3. sırasında bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Evet arkadaşlar, yeni rengimi aldım. Geliyorum burada. Bu ipi hemen bu şekilde içinden yürütürüz. Yine herhangi bir köşe noktasından bu şekilde batıyorum. Yeni rengimi alıyorum. Bir kere kilitliyorum. Bu ipi de bu şekilde bir kere döndürüyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma doladım. Köşe noktama yine yanına 2 tane daha ikili trabzan yaparak trabzan sayımı 3'e çıkartıyorum. Evet, bu ipleri de bu şekilde yürüteceğim. Tığıma doluyorum. Hemen bakın boşluk var. Geliyorum yan boşluğa. 3 tane ikili trabzan. Tığıma doladım. Artık boşluk sayım bakın bu şekilde. Bir tane daha arttı. Hemen o boşluğa da geliyorum. 3 tane ikili trabzan. Tığıma doluyorum ve yine köşe noktasındayım. Geliyorum köşeme. Önce 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Mantık hep aynı arkadaşlar. Hep aynı şekilde devam edecek. 3 tane zincir benim köşe dönüşüm. Tığıma doluyorum ve yine köşe noktama batarak 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Evet, tığıma doluyorum. Yine boşluklarımın içerisine batıyorum. 3 tane ikili trabzan. Bir dolu, bir boş mantığıyla. Bu motifler bize çok lazım olacak. Bununla biz yakın zamanda hemen bir hırka videosu paylaşacağım sizlerle. Şu an hazırlıklarını tamamladım. Tekrar bir hazırlık tamamladım. Ona 4 sıralı bir şekilde 3 sıralı örüp 4'le birleştireceğimiz güzel bir yelek yapacağız arkadaşlar. Püsküllü güzel bir yelek yapacağız. Dediğim gibi ben şimdi hırka çalışıyorum. Onu da birlikte yapacağız. Bize her daim lazım olacak bir motiftir Hanım Dilendi motifi. Sarı motiflerde hazırlıyorum şu anda sizler için. Güzel bir proje yapacağım. Hırka yapacağım, onunla da kapşonlu. Benimle birlikte örmek isteyen arkadaşlarım için. Geliyorum, yan boşluktayım. 3 tane ikili trabzan.
Tığıma doluyorum. Hemen şöyle biraz daha eğilelim. Tığıma doluyorum. Hemen köşe noktama geliyorum. 3 tane ikili trabzan. Köşe dönüşüm. 3 zincir. Tığıma doluyorum ve yine aynı köşenin içerisine 3 tane daha ikili trabzan yaparak köşe noktamı bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Tığıma doluyorum. Hemen boşluğa 3 tane ikili trabzan. Dediğim gibi arkadaşlar, kullandığınız ipe ve elinize göre tığlar seçmelisiniz. Ben şimdi dediğim gibi benim eğer kasma yapsaydı ben de birer tane zincir çekerdim. Zincir çektiğim zamanlarda olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Daha salaş, böyle daha yazlık, daha delikli olmasını istediğim durumlarda birer tane zincir ben de çekiyorum tabii ki. Ama şu anda benim zincir çekmeye ihtiyacım yok. O yüzden de aralarda zincir çekmiyorum. Tığıma doladım. Yan boşluğa geliyorum hemen. 3 tane ikili trabzan. Tığıma doluyorum. Hemen köşe noktama geldim. 3 tane ikili trabzan. Köşe dönüşüm 3 zincir. Tığıma doluyorum ve aynı yuvanın içerisine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani motifimizi biz bu mantıkla dilediğimiz sıra sayısında büyütebiliriz. Ben dediğim gibi böyle 42 beden bir hırka çalışacağım için 5 sıra örüp 6. sırada birleştirmesini yapacağım. Beden büyütmek istediğimde de motifimi büyüteceğim arkadaşlar. Çünkü patını ne kadar çok geçersek geçelim istediğimiz forma sokamayız. O yüzden de biz motiflerimizi büyütmeliyiz bence. Bunu 6 sıra yapıp 7'de birleştirdiğimizde 42 belki 44 bedene kadar uyum sağlayabilir. 6 sıra örer 7.sinde birleştirirsek 46 bedene kadar çıkabilir. Tabii ki patını da bir iki sıra fazla geçtiğimizde güzel bir hırka ortaya çıkarmış olacağız. Ama bir şu anki 5 sıra bana yeterli geliyor. Tığıma doluyorum. Hemen yan boşluğa geçiyorum. Bakın 3 tane ikili trabzan. Tığıma doluyorum. Yan boşluğa geliyorum. Hemen 3 tane ikili trabzan. Mantık hep aynı. Çünkü zamanı gelecek. Arkası büyük motifli hırkalarda çalışacağız. O yüzden de mantık aynı. Tığıma doluyorum. Başlarken ilk grubumu yapmıştım. Aynı köşe noktasına geliyorum. 3 tane daha ikili trabzan örüyorum.
Köşe zincirim 3 zincirdi. İlk yükseldiğim trabzanın tepe noktasına batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve bu şekilde kaydırmayla bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Motifimin ben dördüncü sırasında bu şekilde oluşturmuş oluyorum. Evet arkadaşlar, bana göre motifimin son sırasındayız. 5 sıralı böyle bu şekilde yapalım dedim. Dilediğiniz kadar büyütürsünüz motiflerinizi. Yeni rengimi alıyorum. Yine herhangi bir köşe noktasından batıyorum. Rengimi aldım. Bir kere kilitledim. İpi de bir kere şöyle doluyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığıma doladım. Buradaki ipi de bakın. Burada kalan ipi de bu şekilde alıyorum tığımın üstüne. Aynı yuvaya batıyorum. İkili trabzan, tığıma doluyorum. Bir tur daha bunu bu şekilde alıp yürüteceğim içinden. İkili trabzan. 3 tane ikili trabzan yaptım. Dönüp geldiğimde ikinci kanadını oluşturacağım. Aynı mantık. Tığıma doladım. Gördüğüm tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan. Tığıma doladım. Yan boşluktayım. Yine boşluğa 3 tane ikili trabzan. Tığıma doluyorum. Yan boşluktayım. 3 tane ikili trabzan. Biraz yükseltelim. Evet. Tığıma doluyorum. Köşe noktama geldim. Köşeye 3 tane ikili trabzan. 3 oldu. Köşe dönüşüm 3 zincir. Bu ipi de bu şekilde yatıracağım. İlmeklerim arasında yürüteceğim. Tığıma doluyorum yine. Aynı yuvanın içerisinde köşeye geliyorum. 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi bu şekilde yürüteceğim. Tığıma doladım. Yan boşluğa geçiyorum. 3 tane ikili trabzan. Tığıma doladım. Yan boşluğa geçiyorum. 3 tane ikili trabzan. Yan boşluktayım. 3 tane ikili trabzan. Bakın. Gördüğüm tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe noktama geldim. Köşeye 3 tane ikili trabzan.
3 zincir. Tığıma doluyorum ve yine aynı köşe noktasına 3 adet daha ikili trabzan yaparak köşemi yine oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, işte bu mantıkla sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Tığıma doluyorum. Yine köşe noktama geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe dönüşüm. 3 zincir. İlk yükseldiğim trabzanın tepe noktasına batıyorum. Batıyorum, bir ilmek alıyorum ve kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Bir de zincir çekiyorum. Motifimi ben artık 5 sırasını bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bu ipi de şöyle tutacağım. Bir önden alacağım. Öne kaydıracağım. Arkadan batacağım. Arkaya bu şekilde ipimi gizlemeyi düşünüyorum. Benimle birlikte örmek isteyen arkadaşlarım için bu motiflerden 68 tane biriktireceğiz arkadaşlar. Güzel bir 42 bedene tekabül edebilecek basen ortasına güzel bir hırka yapacağız inşallah. Bir dahaki videoda şöyle göstermek istiyorum motiflerimi. Sizler de benimle birlikte örmek isterseniz eğer, yürüttüğüm ipimi de şöyle keseceğim. Kanalıma beklerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın. Keyifli örmeler.